Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Siirt'ten petrol müjdesi gelebilir. Pervari İlçe Kaymakamı Necati Aktan, Cumhuriyet Savcısı Uğur Bilen ve İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Mustafa Ünsal Çatköy, bölgeyi sondaj çalışmasının başlatıldığı alanda incelemede bulundu. Çatköy bir kuyusunda başlanılan sondaj çalışmaları ile ilgili Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Yetkilisi Ahmet Kılıçaslan'dan bilgi alan Kaymakam Aktan, petrol arama çalışmalarını Siirt'e ve ülkeye hayırlı olmasını diledi. Kaymakam Aktan, İnşallah burada da petrol bulunduğunda ülkemize daha hayırlı haberler vereceğiz. Hem bölgemiz hem de ülkemiz için çok olumlu gelişmeler olacak. Petrol kuyularının ülkemize, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.